Geçirmek. E, bu toplantıda alacağımız kararlar, toplantıdaki bilgilendirmeler neticesinde önümüzdeki yıllarda yapacağımız çalışmaları e, bugün aslında bir programa bağlamış olacağız.
AK Parti Düzce İl Başkanlığı tarafından düzenlenen ve Düzce'nin yatırımlarının değerlendirildiği genel müdürlük toplantıları devam ediyor. Geçtiğimiz hafta D S I ile başlayan toplantılara bugün KARAYOLLARI ile devam edildi.
Ben Karayolları Bölge Müdürümüz ve D M ekibine hoş geldiniz istiyorum.
KARAYOLLARI Bölge Müdürü ve beraberindeki heyet Düzce'nin yatırımlarını ve yapılacak olan çalışmalar hakkında bürokrasi ve siyasileri bilgilendirdi.
E, bugünkü e, zor hava şartlarında e, Düzce'ye teşekkür ediyoruz.
Erdoğan tesislerinde gerçekleştirilen KARAYOLLARI toplantısına AK Parti Düzce Milletvekilleri Faruk Özlü, FEVAİ Arslan, Ayşe Keşir, İl Başkanı Hikmet Keskin, İlçe Belediye Başkanları, İl Genel Meclis Başkanı, İl Genel Meclis Grup Başkan Vekili, KARAYOLLARI Bölge Müdürü Mustafa Karademir ve şube müdürleri katıldı.
E, önümüzdeki dönemde biliyorsunuz geçen haftada Devlet Su İşleri'yle bir toplantı yaptık. Bu hafta Karayolları'yla bir toplantı yapıyoruz. E, önümüzde e, SEDAŞ'ta bir toplantımız olacak. En kamu toplantımız olacak.
Toplantı öncesinde konuşan Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve Düzce Milletvekili Faruk Özlü, Karayolları'nın Düzce'de çok sayıda projesi olduğunu söylerken yatırımların ve projelerin gözden geçirildiği bir toplantı yapacaklarını belirtti.
Bu toplantılarda e, önümüzdeki üç yıl, dört yıl Düzce'deki yatırımları, Düzce'deki projeleri e, baştan e, gözden geçirip bunlarla ilgili kararlar almak e, ben toplantı E, bu toplantıda alacağımız kararlar, bu toplantıdaki bilgilendirmeler neticesinde önümüzdeki yıllarda yapacağımız çalışmaları e, bugün aslında bir programa bağlamış olacağız. E, önümüzdeki dönemde biliyorsunuz geçen haftada Devlet Su İşleri'yle bir toplantı yaptık. Bu hafta Karayolları'yla bir toplantı yapıyoruz. E,
Ardından konuşan AK Parti Düzce İl Başkanı Hikmet Keskin toplantının amacından söz ederken hem devam eden hem de yeni projelerin masaya yatırılacağını söyledi.
Toplantımız Sayın Başkanımızın da söylediği gibi İnşallah bir Kasım seçimlerinden sonra İnşallah bir Kasım seçimlerinden sonra bazı projeler hazırlamıştık, bazı stratejiler hazırlamıştık. Hem bunların uygulanması, hem olayların yerinde görülmesi ve e, bu anlamda çalışmalarımızın yerinde yapılmasıyla alakalı e, projelerimizi hazırlamıştık değerli milletvekillerimizle beraber. E, Sayın Başkanımızın da söylediği gibi bugünkü toplantımız da e, KARAYOLLARI ekibiyle oldu. Bugün e, akşama kadar sürdüreceğiz. İnşallah hayırlı bir sonuç elde ederiz.
Milletvekili Faruk Özlü bu toplantının karayollarının çalışmalarının gözden geçirilmesi amacıyla düzenlendiğini vurgularken toplantıda görüşülecek konulardan söz etti. Özlü, KARAYOLLARI ile toplantının tutanağını mecliste Ulaştırma Bakanı'na ileteceklerini de sözlerine ekledi.
Sayın Bölge Müdürümüz, değerli arkadaşlarım, belediye başkanlarımız. Aslında bu devlet, bu KARAYOLLARI Genel Müdürlüğü'nün Düzce'deki yatırım projelerinin gözden geçirilmesi toplantısı. Yani bütün projeyi gözden geçireceğiz. Neler var içerisinde? İşte Kuzeybatı Çevre Yolu var. Akçakoca Karasu e, yolu var. E, ve e, muhtelif e, mevcut yolların yan yollarıyla ilgili konularımız var. Aslında toplantı öncesinde biz bütün taleplerimizi karayollarına ilettik. Onlar bir hazırlık yaptılar. Bu toplantı hazırlıklı bir şekilde yapılan e, bir toplantı. Bu tabii her hafta olmaz. E, yani gerektiği zamanlarda, ihtiyaç duyan zamanlarda yine e, bölge müdürümüzle irtibat halinde olacağız. E, bu toplantıları tekrarlayabileceğiz. Bu toplantının yapılacağından E, Karayolları'nın bağlı olduğu Ulaştırma Bakanımızın e, haberi var. E, ona da ben mecliste bir toplantı görüşme arz etmiştim. Dolayısıyla bu toplantıda ortaya çıkacak sonuçları hem bölge müdürümüz, genel müdürümüze hem biz de mecliste e, Ulaştırma Bakanımıza paylaşacağız. Arz edeceğiz.
Özlü, hizmetlerin en mükemmel şekilde yerine getirilmesi için şeflik ya da şube kurulmasının görüşüleceğini söyledi. Konuşmaların ardından Karayolları ile toplantı basına kapalı olarak devam etti. Toplantıda tüm ilçe belediyeleri kendi proje ve çalışmaları hakkında taleplerde bulundu.